Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de şampiyonluktan yavaş yavaş uzaklaşmaya başlayan Manchester City ile ligin kaliteli ekiplerinden Tottenham karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Manchester City, deplasman ekibi Tottenham'ı ağırlıyor. Ev sahibi Manchester City fazlasıyla iyi bir oyun oynuyor olsa da hafta sonu United deplasmanında mağlup oldu ve Arsenal'in 3 puan daha arkasına düştü. Deplasman ekibi Tottenham ise sene başındaki iyi oyununun devamını getirmekte zorlandı Kulusevski ve Richarlison sakatlıklarıyla, fakat bu iki isim yavaş yavaş dönüyor. Ben bu mücadelede ev sahibinin gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tahmin MS 1 ve 2.5 üst oran 1.61.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.